Merhaba çocuklar. Bugün sizlere yeni nesil sorulardan bir iki tane örnek soru çözümü yapacağım. Sorular birbirinin arkadaşlar benzeri olacak. Şimdi bu resimdeki soruya bakarsak arkadaşlar sadece aşağıdaki 54 santim yazan resme bakarsak iç içe geçmiş dondurma külahları var. Bir başka soruda da arkadaşlar, başka bir yayındaki soruda da dikkat ederseniz iç içe geçmiş alışveriş arabalarını görüyorsunuz. Evet, bunlarda belli bir mantığımız var. Ona göre soru çözümü yapacağız. Ben şimdi bununla ilgili arkadaşlar birkaç tane resim çekip buraya hazırladım. Bunları inceleyelim. Mantığı nedir? Onu bir öğrenmeye çalışalım. Evet arkadaşlar, şimdi bu iç içe geçen sorularda bizim mantığımız ne olacak? Nasıl bir yol izleyeceğiz? Ekran görüntüsü aldık. Şimdi buradaki bardakları incelersek arkadaşlar, şöyle genel olarak bir bakarsak bardaklarımıza bakın. Kaç tane bardak var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14 tane bardak var arkadaşlar. 14 tane bardağın olduğu bir soruda biz ne yapacağız? Biz arkadaşlar baktığımızda bakın bir tane bardağın tamamını görüyoruz. Bir tanesinin tamamını görüyoruz. Sorularda bardaklar ya da kaplar eşit takılacağı için arkadaşlar bir tanesinin tamamını görürüz. Bir tanesi tam görünür. Bundan sonrakilerin hepsi eşit arkadaşlar ve belli miktarda görünür. Eşit olmak zorunda ve belli miktar. Şu an bunlar da belki biraz şey olabilir, eşit görünmeyebilir ama bunun boyu olarak hesaplandığında biz bunun boyunu arkadaşlar tekrar bir sayalım. Kaç taneydi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 bardak vardı. Biz bunu nasıl inceleyeceğiz? Diyeceğiz ki bir tanesini tam boy görüyoruz. 14 taneydi. 13 tanesinde arkadaşlar belli bir kısmını görüyoruz. 13 tanesinin belli bir kısmı görülür. O zaman buna o zaman tam boy verilirse arkadaşlar, mesela diyelim ki şurası 15 santim olsun. Belli kısımlara da x diyelim. O zaman biz 15 artı diyeceğiz. 13 tane de x'ten görüyoruz. Bir tanesini tam görüyoruz. Diğerlerinin belli bir miktarını görüyoruz. Bardakları geçelim. Şimdi burada da arkadaşlar çerez tabakları var. Dikkat edersek. Bunda da aynı mantık. Yüksekliğine bakarsak bunun yerden yüksekliği burası olacak. Buradan buraya kadar olan yer bu tabağın yerden yüksekliği tabakların. Bir tanesini tam görürüz.
Tam görünen burası. Diğerlerinin 1, 2, 3, 4 tane. 4 tanesinde belli bir miktarını görüyoruz. Demek ki kaç tane bardak var burada? 1, 2, 3, 4, 5 tane bardak diyorum. Çerez tabağı olarak 5 tane tabak var. Bir tanesini tam görüyoruz. 4 tanesinin belli bir miktarını. Başka bir resimde de arkadaşlar keçeli boya kalemlerinin kapaklarını taktım. Bu sefer dikkat edersek yukarıdaki kapağı tam görüyoruz. Tam buradan buraya kadar olan yer arkadaşlar. Bir kapağı tam görüyoruz. Tam görünen kapak tam boy görünüyor. Diğerleri 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tanesinde belli bir miktar görünüyor. Yani burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kapak var. 6 kapakta arkadaşlar bir tanesi tam görünür. 5 tanesinin de belli bir kısmı. Ve eşit olacak bu belli bir kısmı. Yani dese ki bize 15 tane kapakla bu şekilde bir kule yapsak 15 kapak, o zaman diyeceğiz ki bir tanesi tam görünür. 14'ünün belli bir kısmı. Bakalım son bir şeklimiz daha, resmimiz daha vardı. Evet. Son resmimizde de dikkat edersek arkadaşlar şurası bunun boyu olsun. Alttakini tam görüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tanesinin de belli bir kısmını görüyoruz. Bunların her birine x dersek arkadaşlar demek ki burada 6 tane var tabağımız. Bir tanesini tam görüyoruz. 5 tanesini de belli bir kısmını görüyoruz x olarak. Şimdi sorularımıza geçiyorum. Eğer bu olayı anladıysak direkt arkadaşlar sorunun zaten bize soruda o olayı anlatmaya çalışıyor. İşte bir tanesinin yüksekliği şudur, kaç tanesi üst üste takılmıştır diye. Şimdi sadece direkt üst üste takılan yere bakalım. Mesela burada arkadaşlar tam görünen yer burası. Bunu tam görüyoruz. Kaç tanesi üst üste takılmış? 8 tane eş takılmış. O zaman 8 tanesi üst üste takıldıysa arkadaşlar biz bir tanesini tam görürüz. Bir tanesi tam görünür. 7 tanesinin de belli bir kısmını görürüz diyeceğiz. 7 tanesinin belli bir kısmı. Bu kısma x dersek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O zaman 7 tanesinden 7x gelecek. Bir tanesini de tam görüyorduk. Tam boyu da burada vermiş. 12. 12 artı 7x arkadaşlar bunun verilen boyu 54. Denklemi çözmeye geçiyoruz. Artı 12'yi karşıya gönderdik. Eksi 12. 7x eşittir 54'ten 12'yi çıkardık. 42. Her tarafı da 7'ye böldük. X eşittir 6. Demek ki Burası 6'ymış. İki külahın arası nedir diyor. Zaten sorularda ya iki külahın arasını soracaklar ya da tam boyunu soruyorlar arkadaşlar. Bu tarz sorularda sorulanlar bunlar oluyor. Şimdi alışveriş arabalı sorumuza geçelim. Resmi inceliyoruz önce. Yeni nesil sorularda ilk önce arkadaşlar 15-20 saniye boyunca resmi inceliyoruz. Yeni nesil bir soruda 15-20 saniye kesinlikle resmi inceliyorsunuz. Resmi inceleyin. Resmi eğer anlarsak zaten soruyu anlamış oluruz. Önemli olan buradaki resmi anlamak. Baktığımızda iç içe geçen alışveriş arabaları verilmiş. Şimdi diyor ki burada aşağıdaki görselde iç içe geçmiş arabalar ve ilgili uzunluklar verilmiştir. Şekilde iç içe geçmiş 7 tane alışveriş arabasının toplam uzunluğu 47'ymiş. 7 tanesi 47'ymiş. Şimdi arkadaşlar 7 tanesi iç içe geçtiyse biz bunun bir tanesini tam görürüz. Tam boy. 6 tanesinin de belli bir kısmını görürüz. Belli bir kısmı. Zaten dikkat ederseniz x demiş. O zaman bu 6x artı tam boyu da burada vermiş 17 eşittir 47. Artı 17'nin üzerini çizdim. Karşıya eksi 17 dedim. 6x eşittir 30. Her tarafı 6'ya böldük. X eşittir 5. Belli bir kısmı dediğimiz yer x 5'miş. Şimdi soru ne diyor? 18 tane alışveriş arabası iç içe geçseydi. 18 tanesi iç içe geçseydi biz yine bir tanesini tam boy görürdük. 17'sini arkadaşlar 17'sinin belli bir kısmını görürdük. Tam boy gördüğümüzde biz 17'yi görüyoruz. Artı geri kalanların belli bir kısmını görüyormuşuz. Zaten gördüğümüz 5 santim olacak arkadaşlar. Burada da 17 ile 5'i çarpacağız. Önce çarpmayı yapıyoruz. 7 kere 5 35. Elde var 3. 5 85. 17 artı 85'te taraf topladığımızda 17 ile 85'i 12 elde var 1 8 9 10. O zaman 102 santimlik bir uzunluk olacakmış. Yani arkadaşlar işin özeti, bunu 8. sınıf sorularında da göreceğiz denklem kurma olarak. Bize iç içe geçen tabak, bardak artık nasıl bir resim verirlerse, iç içe geçen arkadaşlar hangi resmi verirlerse versinler, kendiniz önce onun bir mantığını düşünün ve sonra denklem kuracağız. Buradaki mantık da bir tanesini tam boy görürüz. Diğerlerinde de eşit miktar görürüz. Onlara x diyoruz. Bu soruların çözümü de bu şekilde. Yeni nesil artık sorular çözmeye başlayacağız. Önce arkadaşlar bu örneği bitirdik. Bundan sonra da farklı örnek türlerinden videolar çekeceğim. Hepinize başarılar diliyorum.